Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda basit bir şekilde bilgisayarınıza nasıl Bluetooth kulaklığı bağlayacağınızı anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Elimde örnek şu şekilde bir Bluetooth kulaklık bulunuyor arkadaşlar. Bu kulak içi kulaklık, tabi sizdeki kafa üstü kulaklık olabilir. Çok da önemli değil. Temel olarak Bluetooth özelliği varsa doğrudan bilgisayarınızla bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Eğer laptop kullanıyorsanız zaten laptopta Bluetooth özelliği olacaktır. Yine masaüstü bilgisayar kullanıyorsanız ve anakartınızda Bluetooth özelliği varsa aynı şekilde Bluetooth'lu kulaklarınızı bilgisayarınıza bağlantı sağlayabilirsiniz. Yine masaüstü bilgisayarınızda arkadaşlar herhangi bir Bluetooth özelliği yoksa şu şekilde Bluetooth aparatını alarak e, doğrudan bilgisayarınıza takıp Bluetooth özelliğini aktif hale getirebilirsiniz. Ben bunu vatan bilgisayardan almıştım. Oldukça arkadaşlar ucuz bir ürün olduğunu belirtelim. Ve hemen bunu arkadaşlar U S B kısmına, yani bilgisayar kasanızın U S B kısmına takarak bilgisayarınızı Bluetooth özelliğini aktif hale getirmiş oluyorsunuz. E, şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk olarak Bluetooth kulaklığımızı şu şekilde açık hale getiriyoruz. Eğer cihazınız bu şekildeyse arkadaşlar açık hale getirin veya açın, üzerine düğme olabilir. Eğer kulaklık, kafa üstü kulaklık kullanıyorsanız üzerinde düğme olabilir. Onu açık hale getirin veya şu şekilde ise yuvasından çıkartın veya açık kapağını açık hale getirin. Çünkü bilgisayar bazı durumlarda görmeyebiliyor. Hemen şuradaki Windows yani başlatı sağ tıklıyoruz ve buradan ayarları seçiyoruz. Karşımıza gelen pencereden Bluetooth ve cihazlar sekmesine gittikten sonra buradaki Bluetooth arkadaşlar özelliğini şuradan tıklayarak açık hale getiriyoruz. Ve devamında arkadaşlar şuradaki cihaz ekle kısmını tıklıyoruz. Buradaki Bluetooth sekmesini seçiyoruz. Kısa bir süre bekledikten sonra cihazınız burada görünecektir. Tabi yakın yerlerde farklı Bluetooth cihazları varsa onlar da bu kısımda arkadaşlar görünmeye devam eder. Farklı bir şekilde şuradaki arkadaşlar bakın A kısmını tıkladığınız zaman burada şu Bluetooth simgesi olacak. Yandaki kısmı tıklayarak da aynı şekilde arkadaşlar buradan da bağlantı sağlayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Benim AirPods üç arkadaşlar, bunu şu şekilde tıklıyorum. Tıkladıktan kısa bir süre sonra bağlantı sağlanmış olacak. Bakın cihazınız hazır diyor ve artık kullanmaya başlayabilirim. Bilgisayarımızın sesi hoparlörlerden değil de kulaklıktan arkadaşlar gelmeye başlayacak. Kapatmak isterseniz ve daha sonra bağlantıyı kaldırmak isterseniz şu şekilde arkadaşlar bakın Bluetooth özelliğini kapalı hale getirebilirsiniz. Veya buradaki bağlantıyı koparmak isterseniz şurayı tıkladıktan sonra cihazı kaldır dediğinizde arkadaşlar cihazınız bu kısımdan kaldırılmış oluyor. Tabi isterseniz bağlantıyı keserek de bu işlemi yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.